Minecraft ama pembe bir şey görürsem video biter. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Videoya başlamadan önce bir abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Burada ne var? Seyirciler abone olursa pembe bir yere ışınlanırsın. Hayır arkadaşlar, sakın abone olmayın, sakın abone olmayın. Bakın lütfen sakın abone olmayın. Videonun bitmesini istemiyorum. Zaten orada hırsız sesi duydum. O pembe olduğu için bakamıyorum. Soğan balyası burada ne yapıyor? Evet, şöyle gidelim. Buradadır büyük ihtimalle. Şöyle. Şöyle atlayalım. Tamam. Şöyle hemen şuradan çıkalım. O elmas, obsidiyen ve ekmek var. Ya kim abone oldu? Kim abone oldu? Ya kim abone oldu ya? Kim abone oldu?